10 Kasım 2021 Orhangazi Üreğil köyündeyiz. Bayram Ali abimizin bahçesindeyiz, zeytin bahçesindeyiz. 2 senedir bu bahçeden ürün alamadığından bahsediyor, şikayeti var. Şimdi şöyle gezelim. Bu bahçemizde
Şöyle şu bir dakika, şu ağacın dallarını çekiyoruz. Yaprak tutumu ve mahsul tutumu olmadığını söylüyor ve yaprakların döküldüğünü, sarardığını söylüyor Bayram Ali abimiz. Bunlar için bir uygulama yapacağız.
Bahçenin bir tarafı şimdi yaprak tutmaya başladı. Bir tarafı tutmuyor bu sefer. Yani sene sene değişiyor.
Evet.
Ancak şu var. Hani yaprak tutmayan, hani sürgün yapmayan bahçelerde sulamasına, gübrelemesine rağmen 2 senedir ürün alamıyor.
Masraf.
2 senedir ürün alamıyor. Masraf var, ürün alamıyor. Şimdi daha önce de söylemiştik. Yaprak tutumuyla, meyve tutumuyla alakalı bizim ürünümüzün ECOBOR uyguladığımız bahçelerde mükemmel sonuçları aldığımızı söylemiştik. Bu kaydı da bu bahçemize şimdi ECOBOR uygulaması gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki seneki meyve tutumunu, yaprak tutumunu bariz bir şekilde bütün çiftçilerimize göstermek üzere gezelim biraz. Bahçemizde yaprak tutumu zayıf. Artı çiçekten sonra da diyelim ki zeytin döle geçemiyor. Bir türlü meyve alınamıyor.
Bak bu burasından burasının arasında ne kadar fark var.
Bütün
Yani bak
Burası da aynı böyle de.
aynı bahçe, aynı bahçe ve ağacımız geçiyoruz hemen yan ağacımız.
Aynı bahçe, ilaçlama aynı. İlaçlama aynı. Bak duruma bak. Aynı bak. Aynen yan ağaç.
Yani fark burada yaprak tutumu, aynı bakım, aynı kişinin bahçesi ve yaprak tutulmayan yer.
Aynı bakım, aynı kişiler.
Aynı kişinin aynı bahçesi. Buyurun.
evet, bu bahçede uygulama yapacağız.
Yalnız Bayram abi şöyle görüyorum ben.
Ekoborumuzun sıvı, zengin mineralli, bor bileşenli ECOBOR ağaçlarımızı dengeleyecek,
Sanki ağaçlar biraz kokmuş.
Şimdi imar
yaprak tutumu artı
Etkilenmiş gibi.
burası aynı.
Aynı ama hani
meyve tutumunu göstereceğiz inşallah.
Aynı imar.
yola doğru diyorum olduğu için acaba bir tek rüzgar gördüğünden mi korkuyor?
Uygulamamızı başlatacağız inşallah. Kış uygulamasından başlayacağız.
Yok, yoldan çok farklı. Şimdi bu yoldan bunun çok alakası var.
Bu seneyi başından başlatmış olacağız.
Ama hiç alakası yok.
Artı budamadan sonra ikinci uygulamayı yapacağız.
Yol boyu ondan asfalt boyu da güzel.
Şimdi aynı bahçe, aynı uygulama.
Sonra çiçekten sonra meyve görüldüğünde
Acaba ne fark?
Şimdi asfalt boyunda gezi, asfalt boyu daha güzel.
bir uygulama, arkasından bir uygulama daha 20-25 gün sonra bir uygulama daha yapıp 4
Kir, toz.